Ama kalbimden hiç uzaklaşmadın. Öyle çok sevdim ki seni, Öyle bir aşık ettin beni. Sensiz ben yaşıyamıyor, bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşıyamıyor, bu canı taşıyamıyor. Oldum artık be sevgili, Oldum artık be sevgili. Hiç gitmemişsin gibi, sanki hiç uzaklaşmamışsın gibi, Sanki hep yanımdaymışsın gibi. Kana kana su içmek gibi, sanki aldığım her nefes gibi, Çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni, hiç gitmemişsin gibi, sanki hiç uzaklaşmamışsın gibi, Sanki hep yanımdaymışsın gibi. Kana kana su içmek gibi, sanki aldığım her nefes gibi, Çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni. Lay lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la la lay la lay la lay la lay.
Umut nerede ya?
La la lay la lay lay la la lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Ben her saniye seni düşünmekten yorulmadım. Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadın. Öyle çok sevdim ki seni, Öyle bir aşık ettin beni. Sensiz ben yaşıyamıyor, bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşıyamıyor.